Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün silah modu göstereceğim arkadaşlar. Minecraft'ta silah modu göstereceğim. Evet, isterseniz hemen videoyu geçelim arkadaşlar.
Evet
İlk önce bakın arkadaşlar, burada bloklar var. Bunları göstereceğim. Bakın şöyle mavi blok var arkadaşlar. Böyle değişik bloklar var. Ve şöyle tel gibi şeyler var. Bakın bunlar hasar veriyor. Gayet güzel bence bunlar da. Evet, şurada bir tane ışık gibi bir şey var. Bakın bu şöyle yukarıya çıkıp göstereceğim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Bu şekilde ışık gibi bir şey yani. Tam bilmiyorum. Evet, şöyle bir demir gibi bir şey var arkadaşlar. Bunlar bariyer gibi böyle bu şekilde. Evet, şurada şöyle ışıklar var arkadaşlar. Yaktığınızda, bastığınızda yanıyor. Yani dokunduğunuzda yanıyor arkadaşlar. Evet, sonra zırhları göstereceğim. Bakın zırhlar şu şekilde. Şöyle başlıklar var. Bu başlıkların çok iyi özelliği var bu arada. Bunları göstereceğim şimdi. Bakın şu başlığı şöyle aldım. Bakın etraf yeşil oldu. Şimdi gece yaptığımda arkadaşlar daha iyi göreceksiniz. Evet, gece yaptığımda arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi gece görüşü kaskı gibi bir şey arkadaşlar. Bu şekilde etrafı net görmenizi sağlıyor bakın. Şöyle bir değişikti, parlıyor böyle etraf. Gayet güzel bence arkadaşlar bu da. Diğer kaskın da özelliği bu şekilde bu arada. Evet arkadaşlar, şu şekilde çıkardım arkadaşlar. Evet, zırhlar bu şekildeydi. Şu üstüme giydiğim zırh zaten. Bir tek kaskını takmadım arkadaşlar. Diğerleri de bu şekilde zaten. Evet, şimdi arkadaşlar şuradaki silahları göstereceğim sıra sıra. Bu silahlar da gayet güzel bu arada. Böyle şey kalitesi gözüküyor. Bakmayın arkadaşlar, gayet güzel silah. Bu arada mod benim değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, bakın şu şekilde arkadaşlar bir silahımız var. Evet, şöyle vuruyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde vuruyor. Evet, daha sonra arkadaşlar Glock 18C diye bir silah var arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Bu da şu şekilde vuruyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bu da vuruyor. Sonra şöyle bir silah var arkadaşlar. Bakın bu şöyle yavaş vuruyor arkadaşlar. Yani bunu pek beğenmedim açıkçası. Evet, M4A1 var arkadaşlar. Bu en iyi silah olabilir. Yani bu çok güzel arkadaşlar. Bakın şu şekilde vurabiliyorsunuz. Tam isabet ettiremedim şu anda arkadaşlar. Bir de bu arada arkadaşlar kontroller kısmından ortadaki oku açarsınız arkadaşlar. Daha rahat bu hedef alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle diğerlerini de alalım. Diğerleri de gayet güzel arkadaşlar. Zaten benzeyen silahlar bu arada. Evet, şöyle aldım. Şöyle Glock 17 var arkadaşlar. Bu da bu şekilde bakın tek tek vuruyor gene. Yani bu da güzel arkadaşlar. Evet, Desert Eagle var arkadaşlar. Bu da bu şekilde tek tek vuruyor. Sonra AK-47 var. AK-47 de şu şekilde vuruyor bakın. Şöyle hızlı bir şekilde vurabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel. Şöyle yükleme şeyi de var. Yükleme derken şey mermi yenileme işte arkadaşlar. Reloading yazıyor. Evet, şimdi bunları atayım ben şöyle. Evet, attım arkadaşlar onları. Şimdi kalanları göstereceğim. Bu arada bomba gibi şeyler de var. Onlar da gayet güzel arkadaşlar. Bu mod yani gayet güzel bence.
Modun linki 100 like'da verilecek bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, AK-12 diye bir şey varmış arkadaşlar, bir silah. Şöyle bu da. Evet, ondan sonra arkadaşlar RPG 7 diye bir şey var. Bu arkadaşlar şey atıyor, füze gibi bir şey atıyor ama fazla patlatmıyor. Bakın şu şekilde attım arkadaşlar. Bakın bu şekilde patlattı. Fazla yakınıma atmayacağım. Şöyle atayım mesela. Şu attım. Bakın bu şekilde patlatıyor işte. Gayet güzel arkadaşlar bu da yani. Evet, şimdi şöyle şunları da göstereyim. AWP diye bir silah var. Böyle vuruyor. Bu da yavaş vuruyor. Pek güzel değil ama yüksek hasar veriyor yavaş vurmasına rağmen. Evet, bu en iyi silah olabilir arkadaşlar. Bu çok güzel bir silah. Bakın şöyle tarayarak vurabiliyorsunuz. Gayet güzel. Bakın T ilerideki şeyi vurdum arkadaşlar. Mobu vurdum. İnekti galiba. Tam göremedim. Evet, şimdi bombaları göstereceğim. Onlar gayet güzel bu arada. Evet, silahları attım bu arada arkadaşlar. Şimdi şunları alacağım. Bunlar çok güzel bu arada. Yakına atmayacağım. Yakına atarsam ölebilirim. Evet, şöyle aldım hepsine. Şu da arkadaşlar ayar menüsü gibi bir şey yani. Settings menü yazıyor bakın. Bunu açtığınızda şöyle Guns yazıyor. Guns'a bastığınızda burada ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela kolunuzu arkadaşlar kalın mı gözüksün yoksa ince mi gözüksün mesela. Onu ayarlayabiliyorsunuz. Burada değişik şeyler var. Disabled Shot Light falan var mesela arkadaşlar. Bunlar ama lag oluşturabilir falan diyor. Beta falan diyor arkadaşlar. Ben ondan onları açmadım. Evet, neyse şöyle bomba var arkadaşlar. Bir tane bakın şunu da şöyle attım. Bakın şöyle patlıyor arkadaşlar. Fazla bir patlama yapmıyor tamam ama gayet güzel bence. Evet, şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu attığımızda bakın bu da sis yapıyor her yeri böyle. Bakın bayağı sis bombası gibi bir şey arkadaşlar bu da. Evet, bunu attığımızda da arkadaşlar flashback yazıyor. Flash patlaması yazıyor. Bak attım. Aha bakın gördüğünüz gibi ekran bayağı şey oldu, böyle bembeyaz oldu arkadaşlar. Flash gibi. Gayet güzel bence bunlar da. Landmine var arkadaşlar bakın. Bu mayın sanırım, şöyle koyalım. Bakın bu da mayın arkadaşlar. Ama buna bir mobu falan bastırsak daha iyi olur aslında. Neyse arkadaşlar, bu patlayacağı için öldürebilir bizi. O yüzden arkadaşlar ben ona bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Evet, settings menüde gösterdim arkadaşlar, settings menüde. Evet, şöyle masalar var. Workbench olarak isimli arkadaşlar. Bakın böyle arkadaşlar şurada silah falan yapabiliyorsunuz işte hayatta kalma modunda. Evet, mod bu kadar arkadaşlar. Umarım modu beğenmişsinizdir. Evet, mod 100 like'da verilecek dediğim gibi. Mod bana ait değil. Kesinlikle benim değildir arkadaşlar. Evet, hoşça kalın. Bay bay.